Arkadaşlar, kardeşler, kankalar hoş geldiniz. Benim adım Doğuş ve bugün Alpa Gun ve Hayat'ın yeni şarkısına tepki vereceğiz. Biliyorsunuz geçen Samra için çektiğimiz video telif yedi, kaldırıldı ve bu bir daha olmasın diye Hayat'ın ta kendisinden izin aldım. Instagram'da yazıştım. O da dedi ki yap kardeşim, let's go.
Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie.
Arkadaşlar Alpa Gun. Alpa Gun'ı biliyorsunuz. Alpa Gun zamanında Aggro Berlin'in underground grubu Die Sekte'de rap'e başladı. Kendisi Sido'ya hep sadık bir dost oldu. Bushido ile Sido rap savaşı yaşadığında da Alpa Gun Bushido'ya ilk diss atanlardan oldu.
Lan lan Bushido. Hätte ich echt nicht gedacht, dass du dich das traust. Aber egal, jetzt musst du mit den Konsequenzen leben, Alter. Ich hab nur drauf gewartet, jetzt gibt es keinen, der mich hier halten kann. Ich hab es dir schon mal gesagt, du legst dich mit den Falschen an. Und statt mich zu dissen, solltest du vielleicht mehr essen. Oder hast du die Nackenklatscher von Tower vergessen? Geh, versteck dich hinter deinem Veysel oder Arafat, ich komm wie Level und verpasse dir einen rechten Uppercut.
Ama sonradan Sido ile Alpa Gun'ın arasına kara kediler girince Alpa Gun kendi yoluna devam etti. Bu yolda Samra, Ano ve Monkey kırk bir gibi yetenekli rapçileri keşfetti. Arkadaşlar Alpa Gun Antepli ve Almanya'da yani gurbette Türkiye için bayrağı havada tutuyor. Made in Türkiye, Türkiyem ya da Ausländer gibi şarkılarıyla nasıl gururlu bir Türk olduğunu her fırsatta dile getiriyor.
Ja, egal ob Kurde oder Arab, wir sind Viertelkinder. Ich grüße alle meine Jungs, wir sind Harbi. Alle meine Homies von Ankara bis Mardin.
Ve bugün yanında Hayat da var.
Hey, Berlin'den Türkiye'ye selam olsun kardeşler, ben geldim, adım Hayat, hoş buldum.
Hayat acayip yetenekli bir çocuk. Çocuk dokuz yaşında başladı raplen. on beş yaşında ilk albümünü çıkardı. Düşünsenize ya, on beş yaşında. Bu yüzden Eko Fresh'ten de sözleşme teklifi aldı. German Dream'e alınacaktı. Ama sonradan birkaç dandiklik olmuş Eko Fresh tarafından duyduğum kadarıyla. Kontratı e, süresiz imzalatmaya çalışmış falan filan. Bunu da Hayat'ın babası izin vermemiş. Ama fazla anlatıyorum yine, dinleyelim.
Yeah. Lan ich komm aus dem Block, die Aussicht benebelt. Hier werden die Probleme auf der Straße geregelt. Mein Pass ist deutsch, aber Memleket ist Antep. Wir beide
Hayat da Antepliymiş, Alpa Gun da Antepli. Devam edelim, yani aynı topraklar.
ein Beat, das heißt Harbi, Kanser. Alper abi
Baksanıza Alpa Gun'ın yine Türkiye forması var. Yani hep bir Türk bayrağı görebilirsiniz Alpa Gun'da arkadaşlar.
Comeback, die Strophen wie Handschar. Mein Vater fragte, was willst du werden? Ich meinte Asker. Türk ya da Kürt, Laz veya Azeri. En büyük Allah'tır, hepimiz de onun askeri.
Bakın arkadaşlar, Türk veya Kürt yani fark etmez diyor ya. Almanya'da gençler gerçekten böyle yaşıyor. Yani buradaki gibi değil böyle Türk-Kürt ayrımı burada çok ben hissediyorum. Çok var. Biliyorsunuz daha yeni bu Hatar Mero olayı oldu. Ben de video çektim bu konuyla ilgili. Ama Almanya'da böyle yaşamıyorlar. Almanya'da gerçekten herkes aynıymış gibi büyüyor. Çünkü Almanya'da eskiden de hikaye böyleydi. Almanlar vardı, yabancı düşmanlığı vardı, Naziler vardı, bir de kara kafalar, yabancılar vardı. Yabancılar da Afrikan olsun, Türk olsun, Kürt olsun, Arap olsun, bunlar birlik olup yani o yüzden galiba fazla ayrım yok orada. Ben de böyle büyüdüm açıkçası. Benim için de Kürt ya da Türk fark etmez. Hepimiz kardeşiz yani. Bunu belirtmek istedim.
Sokaklar bomboş, caddeler donmuş. Ziyarete gelin, gözyaşı hapiste sonsuz. Ölüm var, dönüş yok, kapımda dolmuş. Elbet bir gün ama elbeti zormuş. Hey, all die Jahre waren nicht leicht. Wegen den Verträgen will ich nie wieder Kind sein. Alles
Bakın, wegen den Verträgen will ich nie wieder Kind sein. Kontratlar yüzünden, sözleşmeler yüzünden bir daha çocuk olmak istemiyorum diyor. Burada benim size demin anlattıklarımı anlatıyor. Eko Fresh tarafından sözleşme verildi ya buna. Kabul etmedi sonradan, onu anlatıyor.
auf eine Karte, denn mich macht mein Mikro satt. Alpa Gun und Hayat, Parçalar, Psikopat.
Diese zwei sind aus Antep. Ich sorg dafür, dass jeder von euch meine Gun schmeckt.
Hayat hab die Szene gestoppt mit jungen Jahren. Wir sind da radikal, jeder kennt meinen Namen.
Diese zwei sind aus Antep. Ich sorg
Diese zwei sind aus Antep. Nakarat böyle yani bu iki çocuk, bu iki kişi Antep'ten diyor.
dafür, dass jeder von euch meine Gun schmeckt.
Hayat hab die Szene gestoppt mit jungen Jahren. Wir sind da radikal, jeder kennt meinen Namen.
Ich bin Türke oğlum und ich muss sagen, dass ich mit voller Stolz die Fahne auf der Brust trage. Ich bleib aktiv und all den Hatern bleibt die Luft weg. Gönn mir ein Filet mit ner Prise von Nusret. Wen willst du beeindrucken, nur weil du Geld mit Ort machst? Du bist ein Läuferland, ich weiß, dass du ein Boss hast. Opfer.
Diyor ki yani otla para kazanıyorsun tamam ama yani senin, sen sadece bir torbacısın diyor. Biliyorsunuz eins acht sieben'e karşı diss paylaşmıştı. Ee, bu da yine bir gönderme şekline geliyor. Gönderme olabilir, bilmiyorum. Şimdi fıtna yapmak istemiyorum ama devam edelim.
Sowas wie euch hab ich geopfert. Ihr seid fake, doch mein Bruder Hayat ist mein Toprak. Normal, dass wir aus Antep ein bisschen anders ticken. Bei uns gibt's eine Regel: Her şey vatan için, immer noch ein Gurbetçi. Obwohl ich Deutsch bin, auch wenn ich mit der Grammatik nicht immer deutsch klinge. Türk.
Wow. Bakın Türk bayrakları. Almanya'da hep gurbetçi kalıyorsun. Ama bu Türkiye'ye gelince de turist oluyorsun. Yani böyle bir ikilemde kalıyorsun.
Onu anlatıyor hep Alpa Gun. Bakın yine Türk bayrakları falan filan.
Doğruyum, bir yumrukla bayarım.
Güzel.
Küçüklerimi koruyup büyüklerimi sayarım. Yalan dolanla varamazsın bir yere. Milletimi sevene ne mutlu Türk'üm diyene. Diese zwei sind aus Antep. Ich sorg dafür, dass jeder von euch meine Gun schmeckt.
Hayat hab die Szene gestoppt mit jungen Jahren. Wir sind da radikal, jeder kennt meinen
Hayatında sesi acayip gelişmiş. Yani ben daha ben hatırlıyorum iki bin on üç yılını. Daha Hayat küçük çocuktu. Yani benden daha çok genç Hayat. Orada videolarını da hatırlıyorum. Şimdi sesi çok gelişmiş, sesi sağlam olmuş. Bir de Türkçe'ye yöneldi daha çok. Yani eskiden Almanca rapti. Sadece Almanca, şimdi Türkçe rap söylemeye başlamış. Sağlam.
Diese zwei sind aus Antep. Ich sorg dafür, dass jeder von euch meine Gun schmeckt.
Hayat hab die Szene gestoppt mit jungen Jahren. Wir sind da radikal, jeder kennt meinen Namen. Wir beide auf ein Beat, das heißt harbiden Kanser.
Diese zwei sind aus Antep.
Alper abi Comeback.
All den Hatern bleibt die Luft weg, die Luft weg, die Luft weg.
Wir sind da radikal, jeder kennt meinen Namen. Alpa Gun und Hayat, parçalar, Psikopat, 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 Psikopat.
Güzel. Ahu. Güzel şarkı. Arkadaşlar tepkimiz buydu. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse her zamanki gibi like bırakmayı unutmayın ve abone olun. Sizleri çok seviyorum. Çıktım.